Niyet ediyorum ki Rabbimden kalbimi, ruhumu, enerji alanımı, hislerimi, yüreğimi, her zerremi Rabbimin beni sevdiği gibi sevebilmeyi ve kendimi özel kılmayı, her zerremle hissetmeyi öğreneyim. Şükürle, hamd ile her gün yeniden doğmayı, aynada gözlerimin içine bakıp iyi ki varım diyebilmeyi, yeniden doğmuş gibi her güne başlayabilmenin şükrünü yaşayabilmeyi kabul ediyorum. Yeri, göğü yaradan Rabbimden her zerremle, kalbimle, yüreğimle istiyorum. Kendimi sevmenin hikmetini ömrümün kalanında nefesime, hislerime, sözcüklerime, tepkilerime ve yaşadıklarıma nasip eyle. Kendimi sevmeme engel olan her şeyi Allah'ın izniyle iptal ediyorum. Bedenimden ve düşüncelerimden çıkıp gitmesine izin veriyorum. Beni her daim seven, koruyan, özel kılan Rabbime şükrediyor, hamd ediyorum. Şükürler olsun.